Yani söyleyecek, konuşacak hakikaten bir şey yok. Buyurun. Bir şey köyü değil yani burası. Bodrum'un yolları. Maşallah, maşallah, maşallah. Bak burası böyle müthiş. En ünlü oteli ya, Swiss Otel. Bu bölgenin en ünlü oteli Swiss Otel'e gelen yol. Evet, buyurun. Muğla Büyükşehir Belediyesi hiçbir şey yapmıyor yani. Yani çalışmıyor desem zaten çalışmıyor da hiçbir şey yapmıyor.